Ulan depresyondan kurtulduktan sonraki ilk videomun ben de bu herifle alakalı olmasını istemiyordum ama konumuz hardcore. Ama öncelikle ne habersiniz ya? Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Karneler nasıl? Tatiliniz nasıl? İyi geçiyor mu? Umarım iyi geçiyordur. Neyse, bu kadar pozitiflik adam olana çok bile. İsterseniz gelin direkt olarak konumuza geçelim. Yusuf Tekin'i bilmeyeniniz yoktur diye tahmin ediyorum. Başka hangi ülkede Milli Eğitim Bakanı bu kadar popüler olabiliyor bilmiyorum ama bizim ülkemizde kendisi bir hayli popüler. Artık sanatçıları bile geride bırakmış bir isim kendisi. O da elbette çok başarılı bir bakan olduğu için falan da değil ha. Tam tersine tarihin en başarısız ve en gereksiz açıklamalarına sahip olan yegane eğitim bakanı olduğu için durum maalesef ki böyle oldu. Eski eğitim bakanları da zaman zaman başarısızlıklarıyla gündem oluyorlardı, yalan yok. Ama kimse bu konuda Yusuf Tekin'in tırnağı bile olamaz valla. Bu adam öyle bir adam ki eğitim sisteminde size eleştirilmeyecek tek bir nokta bile bırakmıyor. Bak, istediğin her şeyi eleştirebilirsin. Ama biz yine de bu videonun konusundan sapmayalım. Diğerlerini şimdilik sonraya saklayalım. Konumuz Atatürk'ün 1. ve 2. sınıfların karnesinden kaldırılması üzerine olacak. Ki zaten özellikle de Yusuf Tekin Milli Eğitim Bakanı olduğu günden bugüne Atatürk'ü kitaplardan, oradan buradan zaman zaman sessiz sessiz çıkarıyordu. Eksiltemediği yerlerde de yanına hiçbir alakası olmamasına rağmen Erdoğan'ı falan ekliyordu. Ulan hala dün gibi aklımda arkadaş, bu ülkede 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda okulların bahçesine Atatürk'le birlikte Erdoğan posteri de asıldı yalan. Bir de bazı dangalaklar da şey dedi işte, Atatürk asılıyor da Erdoğan niye asılmasın falan. Ulan biri Cumhuriyet'in kurucusu, diğeri ise herhangi bir cumhurbaşkanı yani. Bunu sormanız bile çok enteresan ya. Neyse işte dediğim gibi Yusuf Tekin geldiği günden bugüne eğitim sistemini iyileştirmek veya okullardaki tuvaletlere sabun koymak gibi basit bir işi bile doğru dürüst beceremediği için onun yerine sürekli olarak skandal olaylarla gündeme gelmeyi tercih etti. Koltuğa oturduğu günden bugüne tek bir hedefi vardı. O da çocuklardaki Atatürk sevgisini olabildiğince minimuma çekmek. Milli Eğitim Bakanlığı bir süre öncesinde bu Türkiye Yüzyılı, bu da çok komik bir isim ama Türkiye Yüzyılı Maarif modelini kademeli olarak duyurmuşlardı aslında. Ve bu modele göre artık 1. ve 2. sınıflara normal karne değil de gelişim raporu verilecekti. Bu ne işe yarayacak bilmiyorum bu arada, sormayın. Bu gelişim raporunda da tahmin edersiniz ki artık Atatürk resmi bulunmamakta. Peki onun yerine ne var biliyor musunuz? Ben ilk başta duyduğumda bunun doğru olduğuna inanmamıştım ama harbiden de doğruymuş. Onun yerine İHA, SİHA ve TOGG resimleri falan bulunuyor bu karnede. Evet, ciddiyim. Hatta utanmasalar muhtemelen Erdoğan'ı bile koyarlardı ama şimdilik o kadar da ileri gitmeyelim demişler herhalde. Muhtemelen onu da bir sonraki karne döneminde yaparlar artık. İşin komik tarafı da şu. Yusuf Tekin'e bu sorulduğu zaman cevap olarak işte küçük çocuklara siyaseti niye aşılayalım şöyle böyle falan diyor. Ya dayı ne anlatıyorsun sen, gözünü seveyim, küçük çocuklara savaş gemisi propagandası yapmak daha mı mantıklı? Kaldı ki Atatürk'ü halen daha siyasi bir figür olarak görmeleri de enteresan yani, ülkenin kurucusundan bahsediyoruz sonuçta. Ekonomiyi yerle bir eden bir cumhurbaşkanından bahsetmiyoruz burada. Neyse, isterseniz gelin şu Yusuf Tekin'in konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamaya da bir bakalım. Daha sonrasında ona göre yorum yapalım.
Türkiye'de muhalefet maalesef ezberleri var.
Ezberleri bozulunca bir şeyleri saklamak istediği zaman hemen klasik eskiden olduğu şeylere yeniden müracaat ediyor. Benim çok sevdiğim bir tane de karikatür var, onu da anlatayım size. Yiğit Özgür diye bir karikatürist. Adam birisi berbere gidiyor, berberde sahne. Berber arkaya Atatürk posteri tutuyor. Müşteri kafayı kaldırıyor, aynaya bakıyor, Atatürk'ü görüyor. Berber diyor ki evet diyor. Büyük önder, yüce kurtarıcı. Her şeyimizi ona borçluyuz. Müşteri bakıyor, ulan diyor, enseyi yamuk yumuk kestin değil mi diyor. Şimdi
Arkada bir tane <laughs> diye hayvan gibi gülen dangalak harici şakaya kimse gülmedi, farkındasınız değil mi? Çünkü o kadar alakasız ki yani safsata yapmış resmen. Herife orada Atatürk 1. ve 2. sınıfların karnesinden neden ve niçin kaldırıldı diye soruyorlar. Adam kalkıp bize fıkra anlatıyor. Kaldı ki anlatmış olduğu fıkradaki şeyi de bizzat kendisi yapıyor. Yani biz herife eğitim sistemi niye böyle, niye rezalet diye soruyoruz. Adam gidiyor karnelerden Atatürk'ü falan kaldırıyor. Abicim, yapmış olduğum bu hamle eğitim sistemini düzeltti mi? Düzeltmedi. O zaman konuşmayacaksın. Neyse, devam edelim.
niye anlattım bunu? Asrın hırsızlığı var İstanbul'da. Asrın hırsızlığını saklamak için şimdi mesela gariban Yusuf Tekin'in karnelerden Atatürk'ü kaldırdığı yalanına sarılıyorlar.
Milli Eğitim Bakanı'nın siyaset yapıyor olmasını geçtim. Ulan iki konunun birbiriyle alakası ne? Kaldı ki mahkemece henüz kanıtlanmamış bir olayda böyle bir yorum yapması da düpedüz suç bu arada. Ülkenin savcısı, hakimi bile konu hakkında halen daha net bir karar bile verememişken ki bak konunun birinci dereceden muhatabı adamlar. Onlar bile halen daha hüküm verememişken çok merak ediyorum Yusuf Tekin abim hangi akla hizmet bu konuyla ilgili kesin olarak bir yargı verebiliyor ya. Bir de şu gülüşe bir baksanıza birader, adam ciddi ciddi lafı soktuğunu falan düşünüyor bunları söylerken. Kimlerle muhatap oluyoruz arkadaş? Bazen harbiden günlerce bunu sorguluyorum biliyor musunuz? Ama adam da Milli Eğitim Bakanı yani. Var mı ötesi? Erdoğan olmasaydı kantinde çaycı bile olamayacak adamı başımıza Milli Eğitim Bakanı yaptılar yani. Ne diyebilirim ki? Sonrasında bu insanları niye muhatap alıyorsun oluyor. Almak zorundayız. Ne yapabiliriz? Ama zeki adam şimdi, yalan yok. Ülkenin eğitim sisteminden bir cacık olmayacağının kendisi de farkında olduğu için en azından kızını yurt dışında okutmaya karar vermiş. Ha bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Eyvallah, yeni bir model denemek istemişsiniz ki bu ne kadar gerekliydi orası da tartışılır ama ulan Atatürk'ü kaldırıp İHA SİHA ekleyince ne oluyor yani, ne değişiyor mesela? Hani buradaki amaç ne mesela? Çocuklara Atatürk'ü birinci sınıftan itibaren anlatmanın neresi kötü olabilir ki? Yani sevin sevmeyin hiç fark etmez. Sonuç olarak Atatürk ülkenin kurucusu. Sen kabul etsen de etmesen de bu bir gerçek yani, öğretilmesi gerekiyor. Bir de herifin açıklaması da çok saçma yani. Adam diyor ki yok kardeşim biz Atatürk'ü karnelerden kaldırmadık. Onun yerine birinci ve ikinci sınıflara verilen karneyi kaldırıp yerine gelişim raporu verdik. Ulan ikisi de mantıken aynı şey. En nihayetinde artık birinci ve ikinci sınıflara verilen o raporda baş öğretmen olan Atatürk'ün resmi yok. Bir zeki sensin, biz hepimiz malız değil mi? Bir de yani bu yapılan hamle de ne ilk ne de son. Zaten muhtemelen ilerleyen zamanlarda 3. ve 4. sınıflarda böyle bir şey gelebilir. O zaman da derler işte yok kardeşim biz karnelerden kaldırmadık, Alt tarafı karneleri değiştirdik falan diye. Yazık yani. Ne diyebilirim ki anasını satayım. Tuvaletlerde sabun yok. Biz halen daha bunları konuşmak zorunda kalıyoruz. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.